Merhaba, ben Buse Pehlivan.
Ben Deniz Kurtel.
Ben Ceren Kahraman.
İyi günler. Bitirme projesi sunumumuza hoş geldiniz. Projemiz konvolüsyonel sinir ağlarına dayalı otonom araç kontrolünün gerçekleştirilmesi. Danışman hocamız Profesör Doktor Cüneyt Güzeliş. Asistan danışmanımız Mert Nakıp. Sunumun içeriği sağda belirtildiği gibidir.
Günümüzde sürüş güvenliği ile ilgili dikkate değer sorunları ele alacak olursak, alkollü araç kullanımı, hız aşımı ve sürücünün dikkatinin dağılması gibi insan kaynaklı hatalar trafikte güvenlik sorunlarının başlıca sebeplerindendir. Ayrıca araba egzozlarından çıkan zararlı gazlar küresel ısınmayı büyük ölçüde etkilediğinden çevre için endişe verici bir durumdur. İlerleyen yaş ve hareket kabiliyeti kısıtlı bireylerin güvenli bir şekilde araç kullanamaması da bir diğer sorundur. Bunların yanında günümüzde zamanın daha değerli hale gelmesi sebebiyle ulaşım için harcanan verimsiz zaman da bir problem teşkil etmektedir.
Projemizin amacı konvolüsyonel sinir ağları ve görüntü işleme tekniklerinin kombinasyonuna dayanan bir otonom araç prototipi oluşturmaktır.
Projenin blok şemasında gösterildiği gibi Raspberry Pi ve bilgisayar olan client ve server vardır. Tüm süreç sistemin başlatılmasıyla başlar. Ardından görüntü client tarafında bir web kamerası ile çekilir ve bilgisayara gönderilir. Bilgisayar görüntüyü aldıktan sonra Huline dönüşümü kullanarak şeritleri ve konvolüsyonel sinir ağı tabanlı MobileNet tek atış dedektörü ile nesneleri algılar. Şerit algılama ve nesne tanımlama algoritmaları sistemde paralel olarak koşturulur. Sonrasında iki algoritmanın çıktısı Raspberry Pi'ye Socket adlı kütüphaneyi kullanarak lokal ağdaki IP üzerinden yollanır. Araç, algoritma yanıtlarına ve ultrasonik sensörün verilerine göre durma, yavaşlama veya yön değiştirme gibi eylemlerde bulunur. Kullanılan robot, gerçek boyutlu bir araca göre 1'e 12 oranında ölçeklendirilebilir ve şekilde açıklandığı gibi bir donanım mimarisine sahiptir. Kullanılan araç, Raspberry Pi üzerine Sunfounder marka hat yerleştirerek çalışmaktadır. Bu hat motorlarla iletişimi sağlamaktadır. Raspberry Pi, DC motorlar ve servolar gibi sürüş ekipmanlarının temel işlemcisi olarak çalışır. Kamera ve anten Raspberry Pi'ye USB üzerinden bağlıdır. PWM sürücü modülü arka motorların dönme hızını yani aracın hızını düzenler ve kontrol eder. Ayrıca bir de yönlendirmek için servo vardır.
Projenin tasarımı konusunda bazı gerçekçi kısıtlamaları da göz önünde bulundurduk. Araç kiti prototipi, otonom bir otomobilin küçük ölçekli bir gerçekleştirilmesidir. Bu projenin gereklilikleri ile uygulanması durumunda gerçek boyutlu bir proje yapılabilir. Gerçekçi kısıtlar bölümünde gerçek boyutlu bir otonom araç dikkate alınmıştır.
Projeyi tasarlamaya yönelik uygulamalar, karayolu taşıtları, fonksiyonel güvenlik gibi ISO standartlarını göz önüne alınarak yapılmıştır. Ek olarak test alanında kullanılan şerit genişlikleri belirlenirken Karayolları Standartlar Kurulu tarafından belirlenen karayolu geometrik standartları göz önünde bulundurulmuştur. Ayrıca projenin büyük yararı emniyet alanı ile ilgilidir. Trafik kazalarının çoğuna insan hatası neden olmaktadır. Otonom araçların kullanılması durumunda trafik kazalarına neden olan alkollü araç kullanımı veya sürücünün uykusu olma riski ortadan kalkar. Ek olarak projenin insan hayatı üzerinde birçok sosyal etkisi de bulunmaktadır. Otonom araçlarla geçmişte sürüş riski taşıdığı düşünülen kişiler sürüş teknolojisine güvenli bir şekilde erişebilecekler. Otonom otomobiller elektrik enerjisi kullanacağından fosil yakıt kullanan ulaşımdan uzaklaşmaya ve daha az karbon emisyonu kullanmaya yol açar. Bu da küresel ısınma üzerindeki etkinin azalmasına neden olacaktır.
Amaçlanan ürünün yazılım konfigürasyonunda kullanılan programlar, OpenCV, Keras ve TensorFlow gibi açık kaynaklı Python kütüphaneleri olduğu için daha az bir tutar ile daha kolay bir şekilde üretilebilir. Etik açıdan ise otonom araçlar hakkında devam eden tartışmalar var. Ancak bizim projemiz bir araç kiti ve amacımız da küçük ölçekli otonom araba yaratmaktır. Dolayısıyla etik konular bu projeye dahil değildir. Projemizin tasarımının politik bir yönü de yoktur. Ancak gerçek boyutlu bir otonom araç için hız sınırı, trafik işaretlerine göre davranışlar ve ülkeye özgü trafik kuralları gibi etik ve yol güvenliğini dikkate alan bazı politik sorunları olabilir. Proje fikri yeni bir teknolojik gelişme olduğundan bu konular hala yasal olarak incelenmektedir. Proje boyunca uyguladığımız bazı temel çalışmalar var. Bunlardan birisi de konvolüsyonel sinir ağlarını içeren nesne tanıma algoritmasıdır. Konvolüsyonel ağlar katmanlarından en az birinde konvolüsyon kullanan sinirsel ağlardır. Temel olarak bu katmanlar bir seferde birkaç piksel olmak üzere tüm görüntüyü tarayan bir filtre uygulayarak her özellik için sınıf olasılıklarını tahmin etmek amacıyla bir özellik haritası oluşturur. Nesne tanıma algoritmasını önceden eğitilmiş CNN tabanlı bir model olan MobileNet SSD'yi Python'daki TensorFlow kütüphanesini kullanarak gerçekleştirdik. MobileNet SSD, görüntü tanıma ve sınıflandırma gibi alanlarda başarılıdır. Ayrıca gerçek zamanlı uygulama için kullanılan hazır eğitilmiş modellerden daha hızlıdır. Bu model bir nesnenin sınıfını gerçek zamanlı bir işlemde algılamak için SSD kullanır. Kısaca SSD nesne sınıflarını çevreleyen kutular kullanır ve bu kutuları özellik haritalarına ekler. Her nesne kategorisindeki kutular için olasılık yüzdeleri hesaplanır.
Yol çizgilerini tespit etmek için Python'daki OpenCV kütüphanesi ile Hough dönüşümü uygulandı. Bu algoritmanın aşamalarını aşağıdaki şekilde sıralayabiliriz. İlk olarak gelen görüntü gri tonlanmış hale dönüştürüldükten sonra ilgi bölgesi yani region of interest belirlenir. Daha sonra görüntünün kenarlarını pürüzsüzleştiren ve algılayan Gauss ve Canny filtrelerinden geçer. Tüm bu adımlardan sonra ise Hough dönüşümü uygulanır. Bu teknik verilen denklemde gösterildiği gibi bir şeridin parametrik formda tanımlanmasını ifade eder. Burada rho başlangıç noktası ve çizgi arasındaki dikey mesafedir ve theta da rho ve yatay eksen arasındaki açıdır. Bu algoritmanın çıktısı ise bize çizgilerin konum matrislerini verir. Ardından araba bu çizgilerin eğimini hesaplayarak şeritler arasında kalır. Projenin yazılım konfigürasyonunda yer alan bir diğer uygulama da trafik işaretlerinin tanınmasıydı. Bu kısmı gerçekleştirmek için arabanın boyutuyla orantılı olarak küçük boyutlu trafik işaretleri kullanıldı. Tanımlanması gereken işaretler kırmızı ve yeşil ışık, girilmez, yaya geçidi, okul geçidi, 70 ve 50 hız limitiydi. Bunun için bir göreve göre eğitilmiş olan bir modelin ilgili başka bir modelin eğitimi için tekrardan tasarlandığı bir makine öğrenmesi tekniği olan transfer öğrenmesi kullanılmıştır. Bu teknik daha az veri ile daha yüksek başarı elde edilmesini sağladığından bu proje için tercih edilmiştir. Eğitim, küçük boyutlu trafik işaretlerinin test alanı üzerinde çekilmiş 1200 adet fotoğrafı ile gerçekleştirildi. Ana model olarak yine COCO dataset üzerinden eğitilmiş MobileNet modeli kullanılmıştır. Tanıma ağı olarak da nesne ve taşıt tanımada olduğu gibi diğerlerinden daha hızlı olduğu için SSD'den faydalanılmıştır. Eğitimin sonucunda model %50'nin üzerinde doğrulukla performans gösterebilmektedir.
Buradaki videolarda projede gerçekleştirilen prototip otonom aracın test edildiği platform ve performansı görülmektedir. Araba Lane Window'da çizgi bulma algoritması ile şeritleri bularak eğimlere göre bu şeritler arasında kalıyor ve U dönüşünü tamamlıyor. Yolun sonunda da uzaklık sensörü verileri ile engeli algıladıktan sonra duruyor.
Bu videolarda da yine arabanın obje bulma algoritmasının çizgi bulma algoritması ile birlikte platform üzerinde test edilişi gösterilmektedir. Araba bulduğu şeritler arasında kalarak yolda ilerliyor ve önüne çıkan diğer aracı algıladıktan sonra ekranda gösteriyor. Sonrasında ise çarpmamak üzere duruyor.
Projede kullanılmış olan Raspberry Pi 3B Plus yerine daha performanslı bir işlemci kullanarak sistemin daha hızlı çalışması sağlanabilir. Eğer Jetson Nano kullanılırsa bilgisayardan bağımsız işlemler de yapılabilir. Kullanılmış olan kamera 120 derece açılı olarak alınan kit içerisinde gelmiştir. Ancak daha geniş açılı bir kamera ile değiştirilme durumunda sağa ve sola dönüşlerde şeritlerin daha büyük bir kısmının görünür olması sağlanabilir. Ek olarak platform üzerinde şerit takibi için eğitim yapmak da düşünülebilir. Referanslar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.